Verelim, verelim. Bizi tercih edelim. Bizi tercih eden müşterilerimizin ilk ay asansör bakım ücreti bedelsiz olup aylık asansör bakımı seksen liradır. Asansörleriniz için en kısa zamanda servis sağlamaktayız. Çaylan asansör kırmızı etiket, mavi etiket sorunlarına da çözüm bulmakta. Etiket uygulaması takibini bize bırakın, rahat edin. Çaylan asansör montaj, bakım ve revizyon işleri itina ile yapılır. Yük asansörü, engelli asansörü, sandalye asansörü, araç asansörü, dış cephe asansörü, en iyi işçilik, garantili ve güvenilir işçilik, yedi yirmi dört servis, ücretsiz servis. Çaylan Asansör Samsun sıfır beş yüz otuz sekiz yüz otuz beş seksen iki yirmi üç, Hastanebaşı Mahallesi, Şirin Sokak, numara yirmi altı, kat bir. Bu arada lütfen ama lütfen cep telefonlarımıza Çaylan Asansör Samsun sıfır beş yüz otuz sekiz yüz otuz beş seksen iki yirmi üç diye kaydımızı yapalım. Hemen şöyle bakıyorum. Reklam ve sponsor
Sizlerle. Tam adamına.